Bugün sizinle meyveli, karışık meyveli kobler yapacağım. Bunun için benim, e, kendi hazırladığım şeftali konservem var. E, yaklaşık bir kilogram meyve kullanacağım. üç yüz elli gram bu konservem var. yüz gram şöyle bir çileğim var. beş yüz elli gram da armutum var. Bu armutlarımı, e, doğradım. Gördüğünüz gibi ufak ufak. Ve limon sıkıyorum ki kararmasınlar diye ve aynı zamanda yerken de bir aroma versinler. Ve bunların, e, içerisine meyveleri tatlandırmak için, bu aynı zamanda diyet bir, e, kobler olacak, tatlı olacak. Tatlandırmak için şu şekilde elli mililitre bal kullanacağım. Dolu dolu üç çorba kaşığı da diyebiliriz. E, burada şeftalim konserve olduğu için yumuşak. Çileğim de yumuşak. O nedenle ben şimdi armutlarımı ocakta bir miktar içerisine, e, şeftalimin içindeki konserve suyundan ilave ederek onu biraz tıkırdatacağım. Hafif pişireceğim. Sos kabıma aldım. Şöyle bir yirmi otuz mililitre kadar, yani iki kaşık kadar gördüğünüz gibi şeftali. Bu şeftalimin çünkü kendi suyu konservenin içindeki. Ben hiç su ilave etmeden yapmıştım. Bunu biraz kısık ateşte armut kendi suyunu da salacak şekilde yumuşamasını istiyorum. Armutum orada biraz yumuşarken ben burada meyvelerimi karıştıracağım. İçerisine balımı da ilave ediyorum. Ve bunun içerisine ben şöyle baharat karışımı yapacağım. Bu baharat karışımı benim. Kendim değirmende çektim. Tarçın, toz tarçın haline getirdim. Ama toz tarçın kullanabilirsiniz. Toz karanfil, rezene tozu, anason tozu. İsterseniz bir miktar küçük Hindistan cevizi de karıştırabilirsiniz. Bunları karanfili, e, yarım ölçü tutacak şekilde tarçın, karanfil, rezeneyi de yarım ölçü, anason ve dediğim gibi küçük Hindistan cevizini de ilave ederek bu karışımı kendiniz hazırlayabilirsiniz. Şimdi bu karışımı, e, meyvelerimle de karıştıracağım. Armutlarım yumuşayıp soğuyunca bunun içerisine ilave edeceğim. Böylece koblerimin meyve kısmı hazır hale gelmiş olacak.
Ve ben bu kobleri yirmiye yirmi bir kare borcamın içerisinde yapacağım. Armutları on dakika kaynattım. Çok da fazla kaynatıp yumuşatmak istemedim. Yenirken meyveler ağızda hissedilsin istiyorum. Kendi de sulandı. Gördüğünüz gibi ilave ettiğim şeftalinin suyuyla birlikte onu da süzüyorum. Kuru olmasını istiyorum çünkü. Şimdi bu burada bir soğuyacak, ılıyacak. Daha sonra diğer meyvelerin arasına da bunu da karıştıracağım. Soğuyan armutlarımı da meyvemin içerisine ilave ettim. Şimdi gördüğünüz gibi balla ve meyvelerin kendi suyuyla biraz sulandı. İçerisine otuz gram nişasta ve şu şekilde dolu dolu, çok tepeleme değil ama dolu dolu bir çorba kaşığı da diyet kahverengi şeker ilave edip karıştıracağım. Böyle harmanladığım bu meyvelerimi yirmiye yirmi borcamıma döküyorum. Şimdi meyvelerimin üzerine, e, dökeceğim yulaflı karışımı hazırlayacağım. Bunun için de malzemelerim yüz gram yulaf, normal yulaf, otuz gram da yulaf unu. Toplam yüz otuz gram. otuz gram gene, e, diyet esmer şeker ve seksen gram da tereyağı. E, bu tereyağı dondurucudan çıkmış değil. Oda sıcaklığındayken doğradım ve buzdolabında beklettim. Soğuk olacak yani tereyağınız. Şimdi bunları şu şekilde kabıma alıyorum. Şekerimi de ekliyorum. Böyle karıştıracağım. İsterseniz bunun içerisine de bir miktar baharat karışımımızdan ilave edebiliriz. Ama diğerine bayağı belirgin koyduğum için buna çok fazla koymayacağım. Şu şekilde tam bir çay kaşığı. Yani silme çay kaşığı, öyle düşünün. Ya da yarım çay kaşığı, çay kaşığının ucuyla. Evet, bunları böyle güzelce harmanladıktan sonra tereyağlarımı içime, içine koyuyorum. Tereyağıyla bunu şu şekilde ufalanır halde olacak bunlar. Böyle hamur gibi kalıp olmayacak, ufalanır şekilde olacak.
Onun için yağınızın soğuk olması burada önemli. Hazırladığımız bu yulaflı karışımı bu şekilde meyvelerimizin üzerine serpeceğiz. Yulaflı karışımımızı da böylece meyvelerimizin de üzerini kapladık. Şimdi bunu yüz yetmiş beş derecede alt üst yanan fırınımda otuz beş kırk dakika pişireceğim. Dediğim gibi her seferinde söylüyorum, fırınınızın durumuna göre süre değişir. Ama yüz yetmiş beş derecede kontrollü pişirelim. elli dakikada koblerim hazır hale geldi. Gördüğünüz gibi üzeri kızardı. Dediğim gibi bu fırından fırına süre değişiyor. Ben kırk dakika öngörüyordum ama bir on dakika daha üzerinin kızarması için bırakmam gerekti.